Selamlar arkadaşlar. Kaos dolu dereceli macerama hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Çikolata U hesabının derecesini öğrenmeye çalışıyoruz. Hangi derecede olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama geçirdiğim maçlar dolu dolu, yoğun, toksik, atarlı giderli maçlar oluyor ve bugün Çikolata U hesabının ikinci dereceli maçını atıyoruz. Hangi eloya yerleşeceğine dair hiçbir fikrim yok. Bana elosu düşük de gibi geliyor, yüksek de gibi geliyor, bilemiyorum yani.
Karşılaşma bulundu.
İlk maçımız da Heaven'da geçmişti. İkinci maçımız da Heaven'da geçiyor. Ben agresif bir şey alacağım. İnşallah bana sövmezler. Ama evet. İstanbul sunucusunda gerçekten herkes entry oynamak istiyor. Neden bilmiyorum. Yani dedim ki ilk maç entry almadım, smoke aldım diye zorlandım. Şöyle entry alayım da agresif oynayayım falan dedim. Direkt Jett'le Neon gitti. Giriş ekranındayken telefonla konuştuğum için söyleyemedim ama takıma plat da geldi, elmas da geldi. Garip bir eşleşme şu anda. Silver çerçeve de var, plat da var, elmas da var. Yerleştirme olduğu için elo şöyle çok karman çorman geliyor gibi gözüküyor. Bakalım ne yaşayacağız.
Kır kır kır.
Hangisini kıralım? Gerçekten beynimi kaybediyorum bazen bu oyunu oynarken ya. Biri bana bir komut verince onu yapmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Yanlış olduğunu bile bile.
Ananın nikahı.
Jett'in elmas
Spike ortada düştü.
İşaretindeydi en son.
uğurluğu var. Bir önceki dereceli maçında biz Silver'da oynuyorduk. Oo.
Nice lan.
Double door var.
C'de düşman var.
Finger.
C'de düşman var.
Gözlere dikkat.
Ben körüm.
Spike'ı yerleştir.
Ben yine körüm.
Bitti gitti.
Bir düşman kaldı.
Dikkat.
Tertemiz.
Heh, nice. Takım biraz hızlı çıktı ya. Jett çok iyi. Yani Jett gerçekten elmas ve yerleştirme maçında
Acayip havamdayım. Hadi siz de bana yetişin canım.
Hadi hadi hadi.
elosu belli olmayan adamlarla eşleşmesi hiç adilmiş gibi gelmedi bana.
Dolduruyorum.
Burası.
Burası.
Backside var.
Gözlere dikkat.
Gizlice bakmak yok.
Alright.
Şahin uçtu. Burası.
Sağ.
Heaven var bir.
Spike yerinde.
Ha, nice hadi.
Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Heaven'da o, Heaven'da.
Heaven'sa bana cross koyacak şimdi. Bek.
Vurdum onu.
Ben Heaven'da değil.
Hop.
Nice.
Sen nereye?
Ahaha. Biz de biraz adam vuralım ama yani Jett tamam elmassın geldin bizi taşımaya çalışıyorsun ama yani adam vurmayalım mı kardeşim biz de?
B var.
Dikkat.
Bitmiştir.
Ben onu yakarak öldürecektim.
Bir düşman kaldı.
Niye böyle oldu? Long.
Sizin arkadaş yok herhalde.
Long duydum ama long değilmiş adam. Aha karşıda da elmas var. Allah Allah, nasıl bir elo ya bu?
Nice lan, çok iyi.
Hadi biraz hareket.
Bir tane burada var.
Dikkat edin.
Arkam gelmiş.
Spike taşıyıcımız.
Az siktir.
Spike B'de düştü.
Yapma be, 127.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti. Adam da 4 vurdu.
Of rezillik.
Bir düşman kaldı.
Low'u bilmiyorum da o da C'ydi. Low olabilir.
Ha siktir lan. 40 kıl mı?
Yakar. Burası.
Nice, çok iyi.
Bu hesaba bir tane vandal kostümü lazım ya.
Vandal skin alsana bana.
Çekilin yolumdan.
A'dır bu.
A'da düşman görüldü.
Uhu, aradan aldı.
Hızlı hızlı.
Ha nice.
O kadar iyi bir takım denk geldi ki.
Double'ları kaptı şimdi de varayım geleyim.
Bak bak taktiklere bak yani keşke.
Hadi bakalım. Kestirmeden.
Bir kere de kapatma ya.
Birini buldum. Bir tane daha.
Hedef yerde.
Şimdi eğlenme sırası bende. Düşman görüldü.
Onu da aldı.
Bir düşman kaldı.
Bu da öldü.
Nerede uçurdu? Ha.
Dikkat edin.
T, T'de helal.
Nice oğlum.
Mola.
Tık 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 tık.
Dikkat.
Keşke kendi ana hesabımda dereceliye de bunlar gelse ya. Yani benim takımların eli kolu tutmuyor. Yani bu kadar taktiksel oynanabilir maksimum. Adam konuşuyor, info veriyor, bak şöyle yapalım diyor. Yanlış hesaba geldiniz be.
Ben kaçar.
Çok temiz vurdu.
Spike taşıyıcımız düştü.
Gitti. Spike ortada düştü.
Kırsana duvara, kırsana duvara, kırsana.
Kıramam ki, Ghost'a mı kırayım? Neyse kırayım.
Spike bende. Geri bas.
Niye vurdun lan, öldüm ben.
Hızlı hızlı.
Kırdım hadi.
Hadi biraz hareket.
Alın size.
Ya ne yaptın abi şu an ya?
Ne? Kanka Allah çarpsın çok pingim vardı. Öne gitmişim ya.
Bir düşman kaldı.
Bir tane B var.
Ya o kadar mental olarak götürdü ki beni o ultim basmışken sarsması.
Ya canı yok onun. Yok geliyor geliyor, boş ver.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Neon var ya bir önceki tur yok etti beni arkadaşlar yani. Böyle sildi böyle haritadan. Dedi ki sen oynama.
Ta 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 ta.
Son 30 saniye.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
Çocuk çıkıyor diye flash atmadım. Az kalsın gidiyorduk.
Ah.
C'de düşman.
Neyse
Ben kaçar.
çıkıyordu.
Deadlock'a da 80 vurduk. Oo.
Tam kafadan.
Yazık lan. Bu da ulti atıp atıp sürekli böyle ölüyor. İkinci bu tarz ölüşü. Helal.
Çarpılırsın demiş.
A çok yalnız kalmış. Ben A'ya doğru gidiyorum. Bu ikisi C'ye baksın.
Ben kaçar.
Sahip girmişler.
55.
90 Sage.
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Spike burada. Gözlere dikkat.
Kendimi kör ettim lan.
İyi taraf.
Neyse çocuk burada en azından.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Sanırım çocuğu da kör ettim. Aynen. Bir kendimi bir de onu kör ettim. Bizimki çocuğu vurdu.
Bu tur bence full force alalım. Diğer tur alırız da.
Boşlayalım mı?
Teçhizat lazım.
Bence forcelayalım yani. Ya alırız zaten. Bu turu.
Çok pozitif takım oğlum.
Diğer turda çekecek.
Bu hesapta açtığım ilk dereceden sonra bu takım şu an çok... Ne kadar yumuşak bir takım yani. Yumuşak derken soft gibi hani. Gay demek istemedim, yanlış olmasın. Helal oğlum size. Helal oğlum size.
Spike ortada düştü.
Bir tane mid var ya. O da son anda geldi. Vandalım almasın da.
Silah var. Hadi hadi hadi.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı. Ben kaçar.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olma.
Ha, bu Vandal bizimmiş. Ben karşı takımı sanmıştım bu Vandal'ı.
Son sayı.
Nerede Jet?
Şunların tepesine çiçeği dikelim ben kaçar.
Kay kanka. Neyse eyvallah.
Çocuğun şeyini save'ledim. Vandal'ını save'ledim. Adama geri atayım. Zorlanmasın. Ben half armor'da oynarım. 32 kafi. Adam olanı 32 çok bile.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hoş değil.
Kanka sen böyle al.
<laughs> Devamı gelmedi ki. Dolansaydım çok süre kaybolacaktı. Ses verdiğim için bileceklerdi.
Oturmaya gelmedik.
Ne yapacağım bilemedim valla.
Daha işimiz Teçhizat lazım.
Hop yukarı.
Dikkat! Ortada düşmanlar var.
Ah!
Mevta.
Kay can var mı? Ölmezsen. Kay.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Al da gidek ya. Vallahi al da gidek.
İnşallah.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Sim hazır. Hadi biraz hareket.
Ulti boşa gitmesin. GG. Silver gold gösteriyor adamları ama adamın elmas uğurluğu var. Ben anlamadım bu elo'yu. Yani bu adam mesela nasıl silver 1 18 vuruyor? Bence bu oyunda gerçekten silver ve gold olanlar arkadaşlar. Gerçekten silver ve gold asla değil yani. Pamuk gibi olduk bu dereceli de. İlk dereceliden sonra böyle bir maç keyifliydi bence. Sizleri kocaman öpüyorum. Sonraki yerleştirme videolarında görüşürüz. Hoşçakalın.